Tabi bak zengin adam direkt buradan geçtik. Bak atmadı biri buralara. Ben niye dondum? E, ben fakir olduğum için lootluyorum buraları. Şimdi bana para lazım. Bana bir para lazım. Baba sakin. Biriniz basabilir mi? Devam. Şu kapıyı şu kapıyı açsana da bir şey çıkıyor. Gelin bakayım. Şu kapıyı açsana şu kapıyı. Yani aç bakayım şu kapıyı. Aç bir girelim. Girelim ne var bilelim. Bir dakika. <laughs> Aç bakalım. İyi, bir şey yokmuş kapıda. Ana, anektar yok, anektar. Anektarlar koltuğun altında kalıp beni... Bu ses neydi? Hadi gidin gidelim başlayalım ya. Boş verin şimdi. Oğlum niye saklanıyorsunuz? Bak beni korkutuyorsunuz. Bu niye saklanıyor? Olabilir evet. Eşiniz, dostunuz varsa akrabanız YouTube kullanan, bu içerikleri seven, hikaye oyunları seven, izlemek isteyen YouTube kanalımıza evet davet edebilirsiniz. Ses geliyor, ses geliyor. Bak nasıl koşuyor bak, görüyor musun? Bak nasıl koşuyor. Şimdi kapıları onlar açsana, jumpscare yemeyelim yüzümüze yüzümüze. Doldur doldur. Bu sefer başarıcı inanıyorum ben. Bu sefer o elli oda mıydı? Oraya bir geçeceğiz. Ananı avradını. Geliyor mu? Bin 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 dur.
Abi çok kalabalık, karanlık. Allah çok kötü yerde şey geldik. Tamam, ışıklar varmış burada. Anahtarlar bulundu mu anahtarlar? Bulundu. Bu ne? Çakmak. Bir de arkasında bir şey var mı? Genelde bazen hop hap çıktı. Ya can hapı güzel. Çok canımız gidiyor. Dayak mayak yiyoruz bazen. Bunun için sağlam oluyor. Güzel oluyor. Odalar şey yapılmaya başlamış. Şu yuvarlak buraya konuldu. Bu kare burada. En sonunda buraya koydum. Tamam. Hadi gidelim. Vitamini ben aldım. Ekip diğeri almadı. Onlar biraz vitaminsiz. Jumpscare'dan korkuyorum şu an. Ananı avradı. Başlıyoruz mu? Acaba sayımız üç diye mi? Çok çok hızlı geliyor. Kapılar açılmış. Açılmış kapılara bakmıyorum bile. Onun anahtarları almışsınızdır diye. Bulundu mu anahtar? Oh, bir tık aydınlandı etraf. Bunlar açılmış buralar. Oh, buralar niye kimse bakmıyor? Ananı. Bu sahte anahtar mı aldım ben?
Kaç bu? yirmi dört işte, bu kaç? Ha bu yirmi üç. Oo, sahtesini açmışız. Bu da yirmi beş. Nerede abi yirmi dört? Bu da yirmi dört. Gelin gelin burası. Allah pisliyor. İrem neredesin İrem? Gel buraya. Oğlum bu çok bana pislecek. Bu ne böyle? Allah'tan jumpscare görmeyeyim dedik. Pis dedi ve öldüm mü? Evet birisi ölmüş. Evet. Aramızdan bir kişi ölmüş. Baba, açacağım mı bunu yoksa? Kayboldu değil mi o büyük ihtimalle? Şu kapıyı kapatamıyoruz mu ya? Gidiyor. Açmak için gidiyor. Tamam açıldı gel. Şimdi bir daha kapatıyormuş gelirken. Oh yara bandı. Hop maymuncuk. Hiç maymuncuk denemedik ya. Hiç kullanmadık maymuncuğu. Ama ben kaçar. Ben kaçar. Devam. Para. Bize bir de acaba ustam pil var mıdır? Rica etsem pil alabilir miyim efendim? Bir pil olsun bizim olsun. Aha. Çoklu odaya geldik. Baba, farklı farklı baksak daha iyi olur gibi. Hop bir yara bandı daha. Güzel.
Toplamaya devam. Bu neymiş? Bu da para. Hala pil bulamadık. Keşke bir tane pil bulabilsek. Burası pil. Biz kapıyı niye bulamadık? Biz yanlış mı geldik? Ha, buradan devam. Evet geldik. Mübarek kapıya geldik. Kapı otuz bir. Usta sıkıntılı kapı yolculuğumuz başlıyor. Bir yavaştan canavarların hızlı hızlı geleceği, bizi kovaladığı yere geldik. Şunu kapat. En alttakini aç. Tamam. Bak otuz iki otuz üç var. otuz üç açtığımızda üstüne bir şey mi atlayacak? Aha, aspirin. Ha, pilmiş pardon. otuz ikiden devam. Doğru kapıyı açmaya devam edelim. Kapı yanlış şeye mi korktu? Aha, gözlü odaya gel. Bir dakika. Şimdi lootlamadan önce burada saklanacak bir, bir yer yok. Yalnız bir şey değil mi? Burada bizi sıkıştırırsa yandık. Burada geri kaçacağız büyük ihtimalle. Para mara tamam, hiçbir şey yok. Devam. Hazır mısınız? Bundan sonra başlıyoruz kaçmaya. Buraya kaçarsak <laughs> devamında bir şansımız var, ihtimalimiz var. Hadi bakalım. İnanıyorum ben bu sefer başaracağız.
Bu sefer başarı ustam. Buradan sol yaptık. Buradan bir sağ. Buradan devam. Arkamdan geliyor mu hala? Gelmedi. Ya öldüm deme sakın. Sakın öldüm deme. Heh, öldü. Ya arkadaş tamam hadi ben yeniyim. Hadi ben bizim dört bölüm beş bölüm oldu. Şimdi bizim ekipteki bu arkadaşlarımız bu oyunu bilenlerden yani. Biz biliyoruz abi diyorlar. Biz çıkıyoruz diyor buraya kadar diyorlar. Onlarla giriyorum. Zortingen Stress oluyoruz. Sakın daha vallahi bak daha iyi bilen varsa ya şu yorumlara yazsın abi, taktik verin taktik. Deyin ki şundan şöyle yapacağız abi, buradan bunun tiyosu bu. Harbiden taktik lazım yoksa biz böyle yani olmuyor ya. Bir türlü kaçamıyoruz ya. Bir türlü bu işi halledemedik. Ya kapı kaç kapı kapaş kaçladık biz. kırk iki devam. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Hadi şimdi bana buradan bir şey ver. Yara bandı ver. Yara bandı ver. Devam. kırk üç demiş, onu öğrendim. Aa, aa, hayır hayır bakmam gerekiyordu ona. Abi o da yedik ya, ondan kaynaklı oldu ya. kırk üçte kaldık. Kapı numara koşarken nasıl bakayım, o heyecanla kapı numarana bakabildim mi? Ben de biliyorum kapı numara önemli. Yanlış kapı numarana darbe yediğimizi, jumpscare'imizi ama kaçarken bakamadım. Bu bölümde başaramadık. <laughs> Ben burada bu bölümü kapatıyorum. Bir, bir bölüm daha atarız. Bunu da direkt yarın izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.